Yeni bir marka oluşturacağımız zaman hangi alanda olursa olsun marka için üzerinde bir hayli düşünülmesi gereken ve o marka için önemli olan şey nedir? Tabii logosudur. Logoya sadece bir şekil deyip geçmemek gerekir. Genellikle bir marka ile ilgili ilk gördüğümüz şey logosu oluyor. Yeri geldiğinde o şekil markanız ile ilgili birçok şey anlatabiliyor ve markanızın kalitesini de gösterebiliyor. Yeni bir marka çıkaracağımız zaman logo üzerinde çok fazla düşünmemiz gerekir. Peki ya günümüzün önemli otomotiv devleri hangi logoları kullanıyor, logoları neye benziyor ve anlamları neler? Gelin hepsini birlikte keşfetmeye başlayalım. İlk markamız, milli gururumuz TOGG. TOGG açılımı Türkiye'nin otomobili girişim grubudur. Aydınlatmalı TOGG logosu Doğu ve Batı kültürlerinin birlikteliğini simgeliyor. Logo, akıl kalp, insan teknolojiyi, Doğu Batı, birlik çokluk ve bilim sanat kelimeleri ile kullanılırken Doğu ile Batı'nın buluşma, bugün ve geleceğin kesişme noktası şeklinde de yorumlanıyor. Ayrıca yazılım dünyasının kodlama sembollerine selam gönderiyor. Bazı marka logolarının manasını anlamak oldukça kolay olabiliyor. Ancak ilk görüşte tam anlamıyla çözemediğimiz bazı logolar oluyor. Elon Musk resmi Twitter hesabı üzerinden Tesla logosunun ne anlama geldiğini şu şekilde açıkladı. T harfi elektrik motorundaki rotorlarda yer alan çubuklardan birisi. T üzerindeki ikinci çizginin ise statörün yeni elektrik motorundaki sabit bölümün bir parçasını temsil ettiğini belirtti. Şimdi size şaha kalkmış bir aslanın hikayesini anlatacağım. Logosundaki hayvanın hangi hayvan olduğu her zaman tartışma konusu olmuş. Köpek gibi birçok hayvana benzetilen Peugeot'un logosu aslında bir aslan. 1810 yılında Peugeot kardeşler tarafından kurulan Peugeot, otomobil üretimine 1891 yılında başlıyor. Kahve, tuz, biber değirmenlerinin Peugeot tarafından icat edildiğini biliyor muydunuz? 1891 yılına kadar mutfak gereçleri, testere, bisiklet ve şemsiye üretiyormuş. Kullandıkları çeliğin sağlamlığını, esnekliğini ve keskinliğini vurgulamak için logoda aslan figürünü seçiyorlar.
Aslan 1948'den itibaren markanın otomobilleri üzerinde de görülmeye başlıyor. 1847 yılında ortaya çıkan ilk logoda aslan bir okun üzerinde yürümekteydi. 1847'den sonra ise 8 defa değişen Peugeot logosu 2010 yılında 10.sü, 2022 yılında da logonun son tasarımını yeni 308 modellerinde gördük. Peki siz en çok hangi Peugeot logosunu beğendiniz?